Merhaba, bugünkü videoda çok sevilen nohut soslu patlıcan salatasından bahsetmek istiyorum. Harika bir mezedir de aynı zamanda. Malzemeleri çok pratik, yapılışı çok kolay. İşte gerekli malzemeler. dört beş adet közlenmiş patlıcan, yoğurt sosu için bir kase yoğurt, iki dolu yemek kaşığı labne peyniri, iki diş sarımsak, bir tutam maydanoz, bir tatlı kaşığı da tuz. Nohutlu kısmı için ise bir dolu çay bardağı haşlanmış nohut, dört beş yemek kaşığı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı tatlı toz biber, yarım çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber ve bir çay kaşığı tuz şeklinde. Közlenmiş patlıcanlar ince ince doğranır, kenara alınır. Yoğurtlu sos hazırlanır. Yoğurt, labne, sarımsak, kıyılmış maydanoz bir kaba alınıp karıştırılır. Uygun bir servis tabağına yayılır. Nohutlu sos için uygun bir tavaya sıvı yağ alınır ve nohutlar eklenir. Üzerine tüm baharatlar ve tuz eklenerek karıştırılır, altı kapatılır. Servis tabağına hazırladığınız patlıcanın üzerine nohutlu sos dökülür. İşte salatanız, mezeniz hazır. Afiyet olsun. Eğer denerseniz benimle yorumlarınızı paylaşmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.